Golsüz berabere tamamlanan ilk yarının ardından mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. Şimdi bir fırsat buldu ve ilerliyor. Rakibin hücum planlarına geçit vermeyerek topu kazanmayı başarıyorlar. Fenerbahçe baskısını artırıyor. Şimdi eşitliği bozabilir ve inanılmaz bir kurtarış yapıyor. Arka arkaya kornerler. Topu uzaklaştırdı ama topun gittiği noktada rakipleri var. Kaleci için basit bir kurtarış. Skriniar. Fenerbahçe topu kaybetti. Anderson Talisca. Topu ceza sahasına doğru götürmek istiyor. Şimdi etkili bir müdahale geliyor. Ve düdük çalıyor. Beşiktaş serbest vuruş kullanacak. Çerni. Topu kontrol eden Orkun Kökçü. Baskıyı gördü ve topu kontrol altına aldı. Yusuf En-Nesyri. Hücum bölgesinde topla ilerleme şansı yakaladı.
عبدك مولي لك دخلك يا باكو يا صاح العابد ريحاني للحور غدك إحساني عبدك مولي.
İşte golü yeniden izliyoruz. Çok sert ve etkili bir vuruş yapıyor. Kalecinin topa reaksiyon vermesi çok zor. Harika bir gol olmuş.
Ve bu maçın gol perdesi ikinci yarıda açılıyor. Topu rakip kaleye doğru sürüyor. Ve bu müdahaleyle top taca çıkıyor.
Baskı sonuç verdi. Şimdi hücum şansı olabilir. Doğru zamanda uzandı ve kurtardı. Maçın sonlarında buldukları bu köşe vuruşu fırsatıyla farkı açabilirler. Topu yeterince uzağa gönderemedi. Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor. Normal sürede son beş dakikaya giriyoruz ve fark bir gol.
Beşiktaş taraftarları bu maça olan inancını kaybetmedi ve beraberlik için hep bir ağızdan destek veriyor.
Kritik bir pası kesiyor. Rashica. Dördüncü hakemin tabelasına bakıyoruz ve maça üç dakika ekleniyor. Orkun Kökçü. Savunmada başarılı ve bu düdükte maç sona eriyor. Beşiktaş kaybediyor ve bugün eli boş dönüyor.